Bismillahirrahmanirrahim. Evvelki dersimizde hani sümme ubbire bihi anil menzumi ibareten yani. Sonra ubbire bihi yani telaffuz edildi. Onunla tabir edildi. Yani kitap anil menzumi yani nazm edilen ibareten ibare yönünden yani. Efendim, ibare yönünden efendim tanzim edilene efendim denildi yani efendim kitap yani. Evet, e, nereye gelmiştik? Efendim, ve huve bu en yeştehidu fi muaradeti necmin min nücumihi yani. Efendim, yani demek ki bu e, ne demektir? Yani demek ki hani biz dedik ki bel arrafahum tarikal muziha lehu yani. Yani bu şüpheyi izale edecek yolu Allah onlara efendim tarif etti. Aha, o da nedir? Ve huve en yeştehidu fi muaradeti necmin min nücumihi yani. Onun efendim e, e, bir makadiri necm nücum yani makadirül ayattır yani ayetlerin miktarı efendim e, zaman zaman mesela inen o e, e, ayetlerin miktarına deniliyor. Fakat buradan mesela yani en kısa bir sure veya en kısa bir sureye efendim e, sure gibi bir şey meydana getirsinler yani getirmek için var güçlerini sarf etsinler yani. Yani e, o nedir? Ve huve yani o da onun mesela bir en bir en kısa suresini veya en kısa suresine efendim e, efendim denk bir şey meydana getirsin yani. Anladım. Yani hani karşı koydukları yani eneştehidu içtihad etsinler fi muaradeti yani karşı koydukları necmin bir mesela en kısa bir sure min nücumihi surelerinden. Aha, efendim e, ve yebzulu efendim fiha gayete cühdihim yani. Demek ki efendim en son yani güçlerini onda sarf etsinler yani. Efendim, yani en e, var güçleriyle efendim e, çalışmalarıdır yani bu hususta.
Aha, e, ve yebzulu fiha gayete cühdihim hatta efendim iza acezu anha tahakkaka lehum en leyse fihi mecalun lişübheti. Demek ki yani sonunda e, bunu efendim e, yapamayınca e, bu sefer gerçek onlara şüphe ve tereddüde yer kalmayacak şekilde efendim e, görünür yani, tahakkuk eder yani. Yani sümme mesela efendim e, e, demek ki ve yebzulu yani tamamen bezl etsin, versin, efendim çalışsın fiha onda gayete cöhdihim yani bezl etsin bütün efendim var güçlerini e, sarf etsinler. E, bu hususta hatta efendim, ta ki iza acezu aciz olunca anha ondan yani efendim o efendim surelerin en kısa surelerinden bir e, ona benzer bir şey veyahut da en kısa surelerine surelerin miktarınca bir Kur'an'dan Kur'an'a benzer bir şey meydana getirsinler. Ta ki aciz o, o, kalınca tahakkaka lehum onlara tahakkuk eder, gerçekleşir ki en leyse fihi mecalun onda efendim bir mecal yoktur li şüpheti. Şüphe için herhangi bir mecal, bir yer yok yani. Yapamayınca da gerçek onlara mesela şüphe ve tereddüde yani yer kalmayacak şekilde efendim işte tahakkuk eder yani. Aa, evet. Ee, ve la medhale efendim lirreybeti efendim. Aa, demek ki reybet için, şüphe için de bir medhal, bir mesela yer yok yani. Yani tereddüde efendim yer yok. Efendim ondan sonra efendim o e, şeylerini efendim gayretlerini sarf edip de o kadar yani fesih ve beligh oldukları halde ve Kur'an-ı Kerim'de onların mesela kelamının efendim teşekkül ettiği o harflerden efendim meydana geldiği halde e, gelsinler hodri meydan yani. Efendim. Öyle yaptıktan sonra bu sefer tabi la reybe fi. O zaman demek ki onda reyb efendim herhangi bir mesela ne efendim e, şüphe e, kalmayacak şekilde efendim onlara e, artık tahakkuk etmiş olur, gerçekleşmiş olur. Efendim vakile manahu şöyle de denilmiştir.
Manahu yani la reybe fihi lil muttakin yani. Muttakinler için reyb yoktur demek ki o zaman da hani e, zaten efendim muttakinler için reyb olmaz. Yani. Aa, ve hüden, hüden de halun mined damiril mecruri vel amilu fihi ez-zarful vaki'u sıfaten lil menfiyyi.